Herkese günaydınlar. Bugün ayımız tüm gün genelinde Yay burcunda olacak. O yüzden yine böyle gezmek, keşfetmek, eğlenmek, uzak seyahatler için planlar yapmak olabilir. Hukuksal konular, yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili konular bugün bizim için aktif olabilir. Bugün en önemli konusu Merkür ve Neptün'ün Koç burcunun başlangıç derecesinde kavuşum yapıyor olmaları. O yüzden bugün ağzımızdan çıkan tüm konuşmalara, iletişim dizmelerine, yazışmalarımıza, düşüncelerimize, fikirlerimize ekstra dikkat edelim. Hayallerimiz için imgelemeler yapabiliriz. Aktif olabiliriz, düşünebiliriz, yazabiliriz, çizebiliriz. Ama hep güzel tarafta kalalım. Yani birinin arkasından konuşmak, bir dedikodu yapmak, bir kötü düşünce yapmak, birisinin kötülüğünü istemek gibi tarafta kalmayalım lütfen. Ama diğer tarafta, iyi tarafta kullanalım. Aynı zamanda yazılı olabilir. Sözlük aldatılmalara, dolandırmalara da dikkat edelim. Hepinize